Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Fisk Heroes'in yeni addonları geldi ve onları tanıtacağım. Açıkçası bundan önce en güçlü Fisk karakterleri diye bir video çektim arkadaşlar ve videoda iki tane karakteri kullandım ve harikalar. Şaka gibi ama harikalar. Hatta Shorts videosuna da atabilirim bazılarını, haberiniz olsun yani. Bugün ne yapacağım hakkında hiçbir bilgim yok. Ve Shorts 4000 izlendi, cidden çok sağ olun. Bunları demek istiyorum ve bu addonların animasyonları ve özellikleri cidden muazzam. Videonun sonunda nasıl indireceğinizi göstereceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak Luke Skywalker'la başlamak isterim arkadaşlar. Görünüşü böyle. G ile ışın kılıcımızı elimize alıyoruz ve C ile aktive ediyoruz. B özelliğimiz ise özel bir vuruş sağlıyor arkadaşlar. Bakın böyle. Normalde böyle vuruyoruz. B özelliğimiz ise böyle vuruyor. Sağ tık bize kalkan veriyor. Aa, niye vermedi? Hah, şimdi verdi. Bakın arkadaşlar böyle. V özelliğimiz ise arkadaşlar mobları kontrol edebiliyoruz. Böyle ileri geri yapabiliyoruz. Aa, öldü. Böyle bir de üstüne hasar veriyoruz. Büyük ihtimalle biz bunun boğazına sıkıyoruz. Evet. Çok iyi ya. Çok bir özelliği olmadığı için hızlı hızlı geçtim arkadaşlar. Şimdi Obi-Wan Kenobi'ye geçelim. Bunda da yine aynı G ile açıyoruz galiba. Aynen öyle. Peki C mi aktive ediyor? Oy, bunun duruşu çok iyi. Kalkan yine sağ tık. Vuruşumuz böyle. B arkadaşlar mobları itiyor ileriye. Gördüğünüz gibi. V'si arkadaşlar mobları şu an kontrol ediyor. Tabii ki de bunda boğazını sıkmıyor galiba. Aynen öyle. Ama bunda itiyor. Bu çok iyi ya. Başka bir özelliği yok arkadaşlar. Görünüşü de böyle. Çok bu arada tatlı olmuş ya. Ben bu arada modu çok beğendim. Mod dediğime bakmayın arkadaşlar. Addon bu arada. Şimdi Spider-Man'e gelelim. Spider-Man'in sevdiğim yanı ne biliyor musunuz? Bakın şimdi. G tuşuna basınca arkadaşlar Örümcek Adam giyinip geliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bu galiba Örümcek Adam 1, 2 ve 3 meselesinde var ya, Tobey. Oydu herhalde. Abi görünüşü çok iyi ya. Cidden çok beğendim. Sonrasında arkadaşlar bildiğiniz gibi hani yine Örümcek Adam özellikleri var bunda da. Buradan gidip ağ atabiliyoruz falan filan. Başka bir yeteneğimiz yok çok şey. O değil, PC'deki Spiderman ağ atma yeteneklerini değiştirir. Acaba bunda da mı değiştirebilirler ya? Öyle düşünüyorum. Mesela böyle sağa sola değil de hani daha da şekilli şukullu atlayabilir herhalde. Ne bileyim. Mesela Miles'ta böyle ters taklatarak atlayabilir. Daha da güzel olur hatta. Çünkü animasyonlar bunlar arkadaşlar yapılır yani. Neden yapılmasın ki? Örümcek Adam'ı şimdi yerine koydum. Şimdi Venom'a geldik. Venom'u giydim şu an arkadaşlar. İtem olarak bize bir tane kurabiye veriyor. Ve bakın. Abi çok iyi ya. Şu kostüm giyişi falan filan ve ses efektleri cidden harika. Alttaki mor bar bitince daha kullanamıyoruz kostümü. Yine Örümcek Adam özellikleri var arkadaşlar. Böyle farklı farklı özellikleri yok. Keşke olsaydı mesela kollar falan filan çıkarsaydı daha tatlı olurdu bence. Bir de artık bu adamları artık hani Örümcek Adam'ın tırmanışını getirmeleri lazım çünkü. Abi düz duvara tırmanamıyoruz ya. Gidelim. Bakın arkadaşlar alttaki bar bitmek üzere gördüğünüz gibi. Bunu da yerine geri koyalım. Şimdi Goku'ya geldik. Açıkçası animesini pek izlemedim. Ve bakın. Sesleri şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama bakın şimdi.
Her yaptığımızda farklı bir ses geliyor şu an.
オ ラに任せろ。
Ve bakın V'ye bastım. Bu geldi.
任 せろ。
Bir de bunun B'si var. Abi çok iyi ya. Aa, pardon pardon pardon, benim hatam. Lan dur dur dur. Ha, tamam. Atlama efektimiz arkadaşlar, sesler var şu an Goku'nun animesinden. Şimdi bir tanesine dönüşelim. Ben şimdi V'ye dönüşeceğim. Şu sarı kafalı olduk şu an. B diyor, Smash Guard diyor. Bu büyük ihtimalle bizim şeyimiz. Oha. Çok büyük kırdım be. F arkadaşlar.
またな。
Bir de bu sınırsız mı? Yok, sınırlıymış. Okey. Tamam, güzel. Tatlı, beğendim. G işte arkadaşlar, bu ne? Aa. Bu da böyle. Oto ataklarımı şu an merak ediyorum. Tek atabilecek miyim? Yok, tek atamadım ama vuruş efektindeki sesleri duydunuz mu şu an? Bakın şimdi. Buna değil, şuna. Gördünüz mü? Oyunun seslerini açmanızı cidden tavsiye ederim bu addon'u kullanırken.
よし、
Şimdi B'sine gelelim.
お互い目いっぺいやろうぜ。
Abi çok iyi. Oha, bu ne? Bir dakika dur, hemen bir deneyelim. Tek atıyor. Şaka gibi ama tek atıyor. Peki ben mesela böyle alan vurmak istesem atabiliyor muyum alana? Yok, atamıyorum. Tek bir şey gidiyor ama yani artık hani ölecek misiniz? Sınırsız mı bir de bu? Aşırı derecede OP. Tabii ki de süresi olması güzel olmuş. Peki F ne? Ha, okey. F bizim arkadaşlar teleportumuz büyük ihtimalle. Bakın. Buradan tak şuraya. Bakın buradayım. Şimdi buraya geri dönerim. Şimdi arkadaşlar Goku'yu koydum. Goku ha Black Suit'miş bu da.
逃 がさん。
Bunda da pembe saçımız var. Oo. Güzel. Pembe atıyoruz. Okey.
身の程知らずめ。
Ne? Çok iyiydi.
逃がさん。
Abi sesler harika. Cidden harika. B smash yine aynısıdır büyük ihtimalle arkadaşlar. Bir daha deneyelim smash'ını peki. Bu daha fazla vuruyor mu? Bu da iyi vuruyor ya. Şimdi burada kostüm yok gibi durabilir ama cidden kostüm var. Ne bakın. Ben şu an küçük bir şeyim ve Get Big yazıyor. Evet. Kendimi büyütebiliyorum. Abi cidden harika değil mi? Ses efektleri bu arada muazzam. Hani kaç kez öveceğim bilmiyorum ama muazzam. Önceki videoda da övdüm. Bunda da övüyorum. Abi harika yapmış bu modu yapan. Cidden harika yapmış. B Smash Guard yine aynısı. Bu ama daha da az vuruyor aynen. Peki VS arkadaşlar tenor diyor. Bu da alana vuruyor büyük ihtimalle. Mob koyarsam bu arada hasar yiyecek büyük ihtimalle. Aynen öyle. Yani boyumuzu birazcık daha büyütebilsek keşke. Hani aynı anda büyütüp küçülebiliyoruz böyle. Şunu denemek istiyorum. <laughs> Çok iyi. Tamam. Bug'a soktum biraz ama olsun. Evet. Şimdi hazır mıyız Dr. Fate'e? Şu an üstümde hiçbir şey yok gibi durabilir ama bende bir kask var. Ve bunu V tuşuyla giyebiliyoruz.
Ve her kask giydiğimizde farklı efektler veriyor arkadaşlar. Yani kaskı ben şu an tekrardan çıkartacağım. Bakın şimdi çıkartma efekti de böyle. Duydunuz mu şu an sesleri? Şimdi tekrardan giyiyorum.
I am the hand of fate.
Sesleri duydunuz mu? Harika. Cidden muazzam. Ve yeteneğimiz arkadaşlar telekinesi. Bunu tutabiliyoruz ve istediğimiz yere götürebiliyoruz tabii ki de bildiğiniz gibi. Şimdi arkadaşlar B yeteneğimiz ise bizim spelllerimiz oluyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benden çok var ve bu özelliğin üstünde bunları da kullanabiliyoruz. Tek atıyoruz bu arada. Cidden tek atıyoruz. Bildiğiniz tek atıyoruz. Bakın şimdi tekrardan kendimi spamladım. Hazır mıyız? Bunu kullanacağım şimdi. Bakın. Tuttum ben şu an bunu. Bakın hasar yiyor ve öldü. Peki şuna gelelim. Buna da neyi kullanalım? Bunu kullanalım. Bakın arkadaşlar. Uçuşumuz arkadaşlar böyle. Güzel uçuyoruz bu arada. Hani uçuşunu cidden çok beğendim. Çünkü hani space'e basacak basacak yapmıyoruz. Uçma hissiyatını cidden vermişler bu arada. Şimdi bizim F yeteneğimiz var ve F yeteneğimiz böyle. Gördüğünüz gibi ve harika. Abi bakın görünüşe bakın. Tabii ki de bunu kısa bir süre atabiliyoruz. Cidden hani çok güçlüyüz ya. Ben çok beğendim. Shift'e basınca arkadaşlar teleport yeteneğimiz geliyor ve böyle buraya gidebiliyoruz. Buraya gidelim o zaman. Hop bir de buradayız. Oha, duvarın içine kaldık. Let's go. G yeteneğimiz ise arkadaşlar fazlalaşma. Hani her yerin içinden geçebiliyoruz. Bakın şimdi. Abi çok iyi. Çok iyi. Duvarın içinden geçmek istiyorum. Abi harika. Bunu var ya Flash adımına getirmeleri lazım aga ya. Vallahi getirmeleri lazım. Tamam, kostümü koyalım yerine. Çünkü hani fazla bir şey yok ama cidden çok güçlü bir karakter. Hazır mıyız? Aralarında en çok beğendiğim karaktere geldik. Açıkçası arkadaşlar ben Dr. Fate'de Shazam'ı bir önceki videomda tanıttım hatta. Ama ben bu videoyu 2 ya da 3 gün sonra yayınlayacağım arkadaşlar. O videoda hani tekrar ettiğim yerleri hani geçebilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi gelelim. Bu kostümün ekipmanı var arkadaşlar. Elimize bir tane pickaxe veriyor. Biz zaten bir köleyiz zaten bildiğiniz gibi Shazam'dan, filminden. Açıkçası konuşacağım da arkadaşlar, spoiler vermek istemiyorum. O yüzden Shazam olalım direkt. Hazır mıyız? Seslere şu an dikkat edin arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Shazam diye bağırıyor aga. Harika. Muazzam hani. C yeteneğimiz arkadaşlar elimizden yıldırım fırlatıyor ve iki elimizle fırlatıyoruz. Muazzam. Harikulade aga. Uçarken de fırlatabiliyoruz bu arada arkadaşlar, yani haberiniz olsun yani. Bir de bu sınırsız. Bir de arkadaşlar atlama efektimiz var. Seslere yine dikkat edin.
Muazzam. Tek kelimeyle muazzam. Bu addonla cidden hani oynamanızı tercih ederim. Açıklama kısmına hatta linkini bırakacağım. Şimdi arkadaşlar atlayıp nasıl uçacağız? İki kere space'e basacağız, haberiniz olsun. Böyle atlıyoruz arkadaşlar. Bir kere daha space'e basıyoruz ve uçuyoruz. Ve güzel olan yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hızımıza hız ekleyebiliyoruz aga. Aynen öyle. Bakın arkamızdan şimdi yıldırım geliyor ve çok hızlıyım. Çanklar yüklenmiyor aga. Harika ya, cidden harika. Bir de arkadaşlar özelliklerimiz bununla kalmıyor. Bir de smash özelliğimiz var. Bakın şimdi. Bu da güzel bir alanı hani etki ediyor. Tabii ki de Goku kadar etki etmiyor ama bu da yani etki ediyor yani, şakasız. Abi çok iyi ya. Cidden hani Shazam'ın efektleri olsun. Mesela bakın. Görüyor musunuz? Hop. Koşa koşa abi dönüşüyorum ve uçuş efekti de harika aga. Abi şehri böyle turladığınızı düşünsenize. En güçlü kişi sizsiniz aga. Ne yapacaksınız ki? Bakın. C ile sınırsız elektriğiniz, yıldırımınız var. Tabii ki de alttaki bar dolunca yine bu özelliğinizi yitiriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun tekrardan. Şimdi bunu yerine koyalım. Ve son kostümümüz arkadaşlar. <laughs> Bunda çok bir şey yok. Bunda sadece item var. Bu da bize arkadaşlar pişmiş tavuk veriyor. Bu kadar. Biz tavukçuyuz aga. O değil, önlük de yakıştı ha. Vallahi çok iyi oldum. Şimdi modu nasıl indireceğinize geçelim. Modu indirmeden önce sizlere kanalımı tanıtmak isterim. Kanalımda Minecraft Pocket Edition ve Java olmak üzere mod videoları çekiyorum arkadaşlar. Farklı farklı oyunlara çekmeye çalışıyorum açıkçası. Ayın 18'inde mesela Spider-Man Miles Morales gelecek. Onun videosunu çekeceğim. Ondan sonra o Miles Morales'e nasıl mod kurulur onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hani bir sürü bir sürü oyunların modları var. Hatta onları deniyorum mesela. Kostüm modu falan filan diye gösteriyorum arkadaşlar genellikle size. Öyle küçük bir kanalım var. Kanalım hoşunuza gidiyorsa ve hani videolarımı izliyorsanız genellikle like atıp abone olursanız cidden çok sevinirim. Şimdi nasıl indireceğinize geçelim. Şimdi arkadaşlar addonumuz bu. Fisks Heroes'e bunu kurmamız gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar ben bunu indireceğim. Bir insin görelim hepimiz. İndi şu an. Benim şu an indirilenlerim de. Ben şimdi arkadaşlar bunu masa üstüne alacağım. Masaüstüme aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi de nokta Minecraft'ımı açtım gördüğünüz gibi. Nokta Minecraft'ınız arkadaşlar mod klasöründe Fisk Heroes'in kurulu olması gerekiyor. Sonrasında bir tane klasör olması gerekiyor arkadaşlar. Fisk Heroes diye. Klasör yoksa siz kurabilirsiniz hatta. Buna giriyorsunuz. Ben de şu an bütün addonlar var gördüğünüz gibi. Bunu içine atıyoruz. Bu kadar. Hatta addon güncellenmiş arkadaşlar. 2.7 gelmiş. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi. Bunu artık sileriz arkadaşlar. Bu arada 2.7'de de ne var bilmiyorum. Bu videodan sonra da cidden bakacağım. Kurulum videosu bu kadardı. Eğer anlamadıysanız kanalımda modlar nasıl kurulur diye bir video var. Oradan da izleyebilirsiniz. Videom buraya kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.